Sen bana dünyada başka bir
Ne oluyor yine ya? Ne yapıyorsun sen?
Bilmem. Sen söyle.
Senin oyun oynayacak vaktim yok. Gidiyorum, okula gidiyorum.
Dünkü havuz oyunların işe yaramadı mı? Neden rahat durmuyorsun Ekim? Hı? Peki şimdiki amacın ne? Neden huzursuzluk yaratacak şeyler yapıyorsun? Dersini almadın mı?
Dünkü paylaşımla alakalı bir şey soruyorsan benim alakam yok.
Yok. <laughs> Kesin öyledir.
Yok diyorum, anlamıyor musun sen? Uğraşmıyorum artık sizinle. Ne haliniz varsa görün.
Neden inanayım sana? Daha önce söylediğin yalanlardan birisidir belki bu da.
Ekim, ne oluyor? Ben sana kızımdan uzak duracaksın demedim mi? Ne istiyorsun?
Bir dakika annem, ne yaptın, ne dedin sen?
Sen karışma Ekim. Bu kızdan uzak durman için ne yapmam gerekiyor? En iyisi evini aramak herhalde.
Ben uzak duruyorum zaten. Ama kızınız bir türlü olayların peşini bırakmıyor. Merak etmeyin. Benim istediğim de tamamen ondan uzak durmak. Kızınızı da benden uzak tutarsanız sevinirim.
Aa! Aa! Sen söyleyeceksin.
Selam abiciğim.
Senin ne işin var burada?
Yeni oyuncağın hayırlı olsun.
Senin ne işin var burada dedim. Ukala bakışın hala yüzünde aynı. Hiç değişmemiş.
Sen de hiç değişmemişsin. Hala o kızgın çocuksun. İstediğini alamayınca öfkesinden ağzından köpükler saçarak bağıran, öfkesine yenik düşen
Günlük koşturmacalara lezzetli bir ara. Serinleten çıtır çikolata arasında nefis sütlü krema Kinder Pingui. Serinleten çikolata mutluluğu.
o toy. Zavallı çocuksun hala. Adımlarına dikkat et abiciğim.
Sen o delikten nasıl çıktın?
Ha. İşte bu konuyu konuşacağız. Çıkamam sandın değil mi? Planın işe yarar. Bu hapiste yıllarca sürünürüm sandın.
Maalesef o kadar şanslı değilim.
Benden bu kadar kolay kurtulamazsın.
Bırak boş boş konuşmayı. Niye geldin sen onu söyle. Ne istiyorsun?
Gerçeği, gerçeği kabul etmeni istiyorum. Hapse girmeme neden oldun. Çektiğim bütün acıları senin yüzünden yaşadım. Bir kere adam olup, bir kere ya. Bana yaptığın bütün kötülükleri kabul etmeni istiyorum. Bir kere. Ha, bu arada oğulların da öğrenecek.
Asla! Asla!
Babam çok haklıymış biliyor musun?
Babamın adını ağzına alma!
Çek o pis ellerini üstünden!
Babamı elimden aldın. Şimdi de oğullarımı elimden alacaksın öyle mi? Rıza'nın işleri yolunda, itibarını alırsam elinden bitiririm işini diyorsun öyle mi? O haberleri de bu yüzden çıkardın değil mi?
Bir dakika. Ne haberi?
Bırak bilmezlikten gelme.
Sen iyice kafayı yemişsin ya.
Defol şimdi okulumdan. Defol.
Yavaş. Sadece senin değil abiciğim. Bu okulda da diğer mallar gibi benim de hakkım var. Bir sonraki gelişimde hiç merak etme. Onları da alacağım. Abiciğim.
Defol! Defol!
Ben Leyla Ertener. Gerçek Koleji'nin öğrencilerinden biriyim. Dün geceden beri okulumuz asılsız suçlamalarla karalanıyor. Beni tanıyorsunuz. Tanımayanlarınız için haberlerde bahsedilen o korkunç kazada hayatını bir süre tekerlekli sandalyeyle devam eden kişi benim. Okulunu çok seven bir öğrenci olarak kendi payıma düşeni yapmak ve kazayla ya da bahsedilen başka olaylarla ilgili ne okulun ne okul yönetiminin ne de okuldaki hiçbir öğrencinin sorumluluğu bulunmadığını herkese açıklamak istiyorum. Lütfen artık böyle haberlere ve iftiralara inanmayın. Lütfen artık bizi rahat bırakın ki eğitimimize devam edebilelim.
Öğrencimizin söylediklerini duydunuz.
Evet, başka sorunuz yoksa eğer biz de okulumuzun prestijini daha arttırmak için çalışalım artık.
Kolay gelsin Rıza Bey.
Teşekkür ederiz Rıza Bey.
Kolay gelsin.
İyi çalışmalar.
Efendim Nevin'ciğim.
Selam Neşeciğim. Dün fotoğraflarını yolladığın ilaçlar var ya, kusura bakma. Bizim hocaya ancak sorabildim.
Ee, ne ilacıymış?
Haklıymışsın. Kemoterapi nedeniyle oluşan yan etkilerin tedavisinde kullanılan ilaçlarmış.
Ev eski yani. Tesisat da sizlere ömür.
Tamam, tamam Nevin. Arayacağım ben seni, görüşürüz.
Bugün uğrayabilir misin müsait olursan?
Gelirim abi de önce ufak bir işim var, onu halletmem lazım.
Yaşa. Ben evde olacağım, bekliyorum.
Tamamdır.
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol abim, görüşmek üzere.
Sağ olasın. Aa, Neşe Hanım merhaba, nasılsınız?
Merhaba Derviş Bey. İyiyim, siz nasılsınız?
Sağ olun. Ne tarafa?
Çarşıya gidiyorum, birkaç parça şey alacağım da.
Size eşlik edeyim. Alabilir miyim lütfen?
Aa, lütfen ben taşırım.
Rica ederim.
Peki.
Rica Biliyorsunuz burada evin eksiği gediği çok fazla malum.
Çok çok teşekkür ederim.
Evin bayağı bir adam olması lazım. Ben de ustalarla randevulaşmaya çalışıyordum.
Tabii. Tabii. Derviş Bey...
Buyurun.
E, ben özür dilerim e, ama istemeden bir şeye şahitlik ettim. Taşınırken bazı kolilerinizin içinde ilaçlar buldum. Yanlış anlamayın. Yani niyetim asla sizi üzmek, kırmak değil ama...
Yok. Yok. Öyle bir şey düşünmedim zaten.
Hiç haddim değil belki ama hemşirelik hassasiyetime verin lütfen. Yani ben emin olamadım. Yoksa asla sizi üzmek, kırmak derdinde değilim.
Neşe Hanım, lütfen sorun artık. Bu kadar nazik olmanıza gerek yok.
O ilaçları siz mi kullanıyorsunuz Derviş Bey?
Evet. Çok zamanım kalmadı. Yani ölümden korkmuyorum. Sadece tek düşündüğüm Hazal. Onu emanet edecek kimsenin olmuyor.
Bu nasıl söz Derviş Bey? Hazal hepimizin kızı. En başta da benim. O asla sahipsiz değil.
Teşekkür ederim. Ne kadar samimi olduğunuzu biliyorum. Zaten bu yüzden mahallede kaldım. Kızım sizin gibi insanların yanında kalırsa gözüm ne bileyim arkada kalmaz diye düşündüm.
Hiç ümidinizi kesmeyin Derviş Bey. E, eminim tedaviniz çok iyi sonuç verecek. Siz çok güçlü birisiniz. Hem Hazal da kendi başının çaresine bakabilecek bir kız. Ona hiç aklınız kalmasın. Çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz.
İyi ki varsınız.
Neyse ben kitapları alıp geliyorum, geçin siz. Tamam, bekleriz. Bebeğin babası sensin biliyorum. Spor salonuna gel. Nasıl ya?
Bebeğin babası sensin biliyorum. Spor salonuna gel. Gelmezsen bütün okul boğuluyor öğrenir. Senin seçimin.
Bana ne olduğunu anlatacaksın.